Değerli konuklar, Ibn Haldun Üniversitesi Uluslararası Hadis Araştırmaları Takdim ve İcazet Merasimi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Üniversitemiz Hadis Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi de kurulduğu günden bugüne bu bilinçle hareket etti ve iki önemli projeyi hayata geçirdi.
Esasında bu programımızın adı çok manalı. Sünnet-i Seniyye'yi ve Siret-i Nebeviye'yi İhya programı. Bu programımızın adı bu.
Hadis alanında diploma alacak talebe arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum.
Ümidimiz yirmi birinci yüzyılda İslami ilimler alanındaki çalışmaların gelişmesine referans niteliğinde örnekler teşkil ederek destek vermeye devam etmek.
Fazilet sahibinin fazlını ancak fazilet sahipleri bilir. Ibn Haldun Üniversitesi'ne, bütün yöneticilerine, hocalarına en kalbi teşekkürlerimi arz etmeyi yerine getirilmesi gereken bir vazife addediyorum.
Misafir alimler adına bu büyük törende tarihi kökleri derin olan, geleceği de aydınlık olan bu aziz milletin huzurunda bu konuşmayı yapmaktan ötürü büyük bir şerefe nail oldum. Sevgili babamın bu yöndeki talep ve arzularını yerine getirmek için harekete geçtiler. Gösterdikleri ilgi, gayret ve emekler takdire şayandır.
El Cami'us Sahih isimli eserin tahkik ve tevsiki vesilesiyle bir araya geldik. Buluşmamızın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Ben diyorum ki hadis ilmi sadece bir mizan, bir ölçüt değil, aynı zamanda da bunun koruyucusudur.
Efendimiz veda hutbesinde şöyle buyurmuştur. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. Rabbim muhterem hocamız Doktor Muhammed Avvam'a başta olmak üzere tüm bu ilmi çalışmalara katkı ve emek verenlerden razı olsun diyorum.